Eve atlasaydım.
Gel yukarı çık yukarı.
Geliyorum.
Gel. Al loot da şunları.
Allah. Adam
Eymen üstünü değiştirme her oyun. Yemin ediyorum. <laughs> Seni düşman sandım.
düşman mı sanıyorsun?
<laughs> Bot gibi sana sıkıyor. Beyler orayı görmediniz değil mi? Sabah sabah ya arkadaşlar, daha uyanamadık o yüzden. Yoksa o kadar kötü oyuncu değiliz.
Ama o güzel set olunca da alıyorum. <laughs> M4.
Gel M4 var burada.
Güzel.
Hadi. Al hızlı ol. Hareket, hareket. Kask lazım bana bir.
Sen de bir kas.
Yelek buldun mu sen?
Ben yelek buldum, kask bulamadım.
Tamam gel. Gel gel gel. Gel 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 önümüzde. Aa bak karşıda. Az bir saniye.
Aa, kask var.
Sola oynayacağız. Şuraya oynayacağız. Gel şuraya oynayacağız.
Al kaskı alayım.
Oyna. Bayıldı. Aa bitti. Bir kişiymiş zaten. Hayır.
Altta da var.
Tamam. Oyna. Bak geliyor. Geldiğimiz yerde herhalde. Geldiğimiz yerde.
Bomba attı. Altta altta.
Yukarı arkamızda da adam var ya. Dur.
Ne yapalım?
Onu rushlayacağız da. Şu arkadan biri geliyor. Arkadan az geldiğimiz yere oynasana. Heh.
Baba arayı karı.
Tamam sıkıntı yok, gelsin ya. Bak bomba çek, dikkat et. Gelsene buraya, gel buraya, gel buraya, burada oynayalım gel. Orada inersek bizi vurur. Gel. Canaz oyna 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 oyna. Neredesin?
Baba.
Sen neredesin ya? Eymen bugün gelecek misin? Oyna.
Gel. Ben taktiğini anladım, gel.
Ya Eymen.
Bak gel önümüz.
Ayrılma, bende olsun bir kulağım.
M4'üm var.
Var. EMP.
Güzel. Tamam.
Baba bir tane WoW'da da.
Aa, daha adam varmış burada. Gel birlikte hareket edelim gel. Hem şu dışarıyı lootlayalım.
Ben de değiştireyim.
Adam. Dur gel az. Gel.
Ses gelmiyor ki şu an.
Gel gel. Bak bizi çağırıyor.
Bot taklidi yapıyor.
Evet. Dikkat et. Bak pompalısı da olabilir. Dikkat et.
Ama bot da olabilir.
Yok yok değil. O bence yukarıda bizi bekliyor. Ya da orada mı? Bak şurada şurada üst katta biri. Aha burada. Eymen.
Bak bir.
Burada burada. Hadi bir saniye. Oyna oyna oyna. Gel arkamda. Tamam diğeri de aşağıda. Oyna. Aşağıda sağdan geliyor. Oyna oyna. Rush'la. Oo bu nasıl loot böyle? Nereden buldun bunları mübarek?
Gel.
Tamam oyna. Sen de. Sağda. Aşağıda. Güzel. Aferin oğlum.
Kaç yaşım var?
2.
4. 6.
M4 dipçik atayım. Al şunu. Şunu al.
Hı?
M4'üne tak onu.
Tamam.
Adam geldi. Hadi gidelim. Var mı süpürge? Ha bende var.
Yok.
Ha adam var. Gel yukarıdan. Solda herhalde. Ha bak gör, duydun mu?
Sağda ya.
Tamam oyna. Solda da neyse oyna. Tamam.
Önümüzde bot.
Aferin güzel. Tamam. Güzel. Burayı temizledik beyler. 3 8 kill var.
Oo olur. Baba şu sağlık çantası. Şunu basayım. Yanına da attım.
Hadi vurursun, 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 vurursun. Devam. Çok iyi. Tamam hiç durma, hiç durma.
Arda.
Enerjini fulle. Sargı dön bir iki tane.
Bak dursana.
Bir iki tane sargı dön. Bir iki tane sargı dön. Durma. Dön sargını. Döndün mü?
Yok. Öbürü kulübede şu küçük.
Enerjin dolu değil mi?
Hı.
Tamam.
Şu kulübede.
Kulübeye koyayım mı? Tamam devam devam. Devam. Buradan biri sıkıyordu.
Ha burada. Ay kötü durdum. Çatıda çatıda.
Eve gir eve.
Gir içeri, gir içeri, gir içeri.
Gel.
Tamam geliyorum. Acele etme oğlum, tamam.
Hı hı.
Az acele etme.
Bunu buraya koyayım. Ay.
Sen mi attın onu ya?
Hayır. Adam attı. Ben alsaydım senin canın azalmazdı.
Azalıyor. Nasıl azalmıyor? Ne alakası var?
Çok uzun süre azalıyor. Adam çok iyi attı.
Dikkat et Eymen. Oyna bakalım. Hadi bakalım. İnşallah bu.
Aa üst var üst.
Evet evet evet. O. Az bir saniye dur dur. O da onu koruyor, dur. Bir saniye. Hiç acele etme. Şimdi buradan çıkarsak arkadaşlar üst Toki'den de yiyeceğiz. Herhalde bunlar aynı takımda. Öyle tahmin ediyorum.
Leşimi çekiyordu. Aynı değil, aynı değil.
Az bir saniye ya dur. Bir çözüm bulacağım. Neredesin sen şu an? Sen neredesin? Çatı boş mu ya? Çatı boş.
Şu üstteki çat. Sen oradan çıkarken ben adamı görüyorum ya.
Canı az. Sen açlasan onu. Sen açla. Sen açla onu. Ay arkadan yedim. Toki'den yedim Eymen. Yukarı gel. Bana gel. Bana gel. Adamsın. Tamam. Beni kaldırır mısın?
Şu an.
YouTube'dayken şu abone ol butonuna basmanız.
Aa adam geldi. Çatıda.
Geliyorum. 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 Göz düşme. Geliyorum. Az bekle.
Çatıya dikkat et.
Tamam arkadan yedi. Arkadan yedi. Arkadan yedi. Vuracağım onu şimdi. Tamam. Çatı temiz.
Çatı temiz mi?
Çatı temiz. Arkadan sıktı ona bak. Dikkat et. Çatı tepeden sıkıyor. Tepeden. Yeme onu. Enerjini fulle.
Ben eve gittim. Aa ben onu görüyorum. Bir sprey deneyeyim mi?
Dene dene.
Canı bir.
Canı bir mi? Tamam gel araçla çıkalım.
Kaçtı ya. Tamam yok. O kaçtı. Az ben şey yapacağım. Çatıya bakacağım. Az
Arkadaş niye çıkmıyorsun ha? Hemen dikkat et. Sabit durma bak. Hadi. Araç var şu yolda. Ama araç geliyor. Oyna araçla direkt. Durdu mu? Aracı mı alacak?
Yok, o ağacın arkasında. O ağacın arkasında.
Bomba.
Bekle.
Tam bayıldı.
Bomba. Güm.
Onu ben bir lootlayayım da.
Güm. Sen lootla, sonra ben bakayım.
Tamam. İyi gidiyoruz bence. Gel. Enerjini fulle.
Çok full fullleyecektim ama adam geldi. Toki en üst.
Toki'de mi?
Evet, tek Toki en üst. Aynen orası.
Ay. Hemen gir içeri. Gir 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 gir. Hemen canını fulle. Fulle canını. İki kişiler beyler.
Abi
Bekle bekle. Çık vur hemen, çık vur çık vur çık vur. Tamam çık, bitir bitir bitir. Bitir. Tamam bekle bekle gel. Gel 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 bekle. Arkadan 1 takım daha geldi çünkü. Dikkat et. Yukarıyı açacağız, tamam mı? Yukarısı tek kaldı.
araba
Tamam gel, yukarısı tek kaldı gel. Oyna, dikkat et. Bir oyna oyna.
o altı indi.
Ay aşağı düştüm. İyi ki adam yok orada. Adam.
Aa, üstümüzde.
Çok iyisin be Eymen. Adam atladı.
Buraya değil.
Altımıza girdi, altımıza.
Tamam. Bak ben deneyeyim mi?
Az bir saniye şunu bir lootlayabilir miyim?
Tamam sen deneyeceğim.
Tamam oyna. İki kişi girdi Eymen.
Tamam, deneyeceğim şansımı.
Bence burada değil de aşağı merdivende beklesek iyiydi ya. Gelsene az gel.
Bir bomba atacağım.
Gel gel gel.
Bekle.
Abi.
Bom.
Nereden sıkıyor bu mübarek? Aşağı alt katta herhalde. Bir alt katta. Elinde bombayla gitme.
Nerede ya?
Solda solda solda. Hadi bir saniye dur.
Nereye kaçıyorsun?
Güzel güzel oynadık güzel. Aa, adam adam adam.
Aa, önümüzde sağda taşın arkasında.
Gördüm gördüm dur.
Dursana.
Aa bak önümüze sıkıyor. Giderken araç yap. Acele etme. Hadi. Güzel güzel. Kaldırması var mı onun? Aa yakıt bitti. Hemen yakıt bitti.
Kovalayacağım.
Oyna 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 oyna. Ya nerede?
Kulübenin arkasında.
Hangi kulübü oğlum?
İlerideki.
Şey yapacağız dur. Ben oraya eğim koyayım sen rushla. Hani nerede kulübe? Yok ya.
Takip et. Takip edeyim mi?
Tamam vurdum vurdum.
Alın.
Vurdum tamam. Aa, arkada adam arkada.
Ben niye giremiyorum?
Nerede o? Aşağı düştü. He.